Selamünaleyküm Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşim. Yeni sezon elifba derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bu dersimizin konusu asar, met ve kasr. İlk olarak asardan başlayalım. Asar bir diğer ifadeyle çeker ya da bir diğer ifadeyle gizli elif dediğimiz işaret. Hemen kutucuk içerisine aldığım tanımı bir okuyarak başlayalım. Asar, önünde met harfi olsun veya olmasın o harfin uzatılacağını gösteren işarete deniliyor. Dediğim gibi biz buna asar da diyebiliriz, çeker ya da gizli elif de diyebiliriz. Peki bu asar ne iş görüyor? Tanımdan da anlaşılacağı üzere normalde uzatılmaması gereken bir harfin üzerine geldiği zaman o harfi bir elif miktarı uzatmaya yarıyor. Hani normalde met harflerimiz vardı ya, met harflerimizden elif harfi vardı. Önceki harfin harekesi üstüne olduğunda, hareketsiz elif geldiğinde bir elif miktarı e sesiyle uzatıyordu ya. İşte bu asar ya da çeker aynı o met harflerinden elif gibi okutuyor. Şimdi tek tek inceleyelim. Ekranda gördüğünüz üzere daire içerisine aldığım işaretlere biz asar diyoruz. İlk kutucuğumuza bakalım. Rahmanu yazıyor. Şimdi mim harfinin üzerine asar gelmiş. Asar geldiği için e sesiyle bir elif miktarı çektik. İkinci kutucuğumuzda da aynı şekilde elifin üzerine asar gelmiş, e sesiyle çekeceğiz. Üçüncü kutucuğa bakalım. Üçüncü kutucukta da elifin üzerine gelmiş yine asar, e sesiyle uzattık. Dördüncü kutucukta H harfinin üzerine gelmiş. Yine elif gelmiş gibi, met harflerinden elif gelmiş gibi okuyacağız. H şeklinde uzattık. Alta geçiyoruz. En sağ tarafta alttan kutucuğumuza bakalım. Elif'in üzerine gelmiş yine asar. E sesiyle uzatıyoruz. Alt taraftan ikinci kutucuğumuza baktığımızda yine H'nın üzerine gelmiş. H sesiyle uzatacağız. Üçüncü kutucuğa bakalım. Sin harfinin üzerine gelmiş. Yalnız burada yazım kuralı gereği sin'in yanında bir de Y harfi var. Y harfinin harekesi yok. O zaman bizim temel kuralımız şu. Harekesi olmayan hiçbir harf okunmaz. Biz sin harfinin üzerindeki asara odaklanıyoruz ve elif harfi gelmiş gibi met harflerinden elif harfi gelmiş gibi bir elif miktarı e sesiyle uzatacağız. O zaman okuyuşumuz ne oldu? S şeklini aldı. Son kutucuğumuza bakalım. Son kutucuğumuzda da vav harfinin üzerine gelmiş. Yine yanında hareketsiz bir y harfi geliyor. Bu y harfinin harekesi olmadığı için bunu okumayacağım. Vav harfinin üzerindeki çekere yani asara bakacağım. O zaman okuyuşumuz nasıl oldu? V şeklini aldı. Sıradaki konumuz met.
Met bir elif miktarı uzatılır. Yazı kuralı olarak önünde met harfi bulunmayan fakat uzatılması gereken yerlerde bulunur. Yani met harflerimiz neydi? Vav, ya, elif harfleriydi. Bunlar hareketsiz geldiği zaman met harfi oluyordu. Kısacık bir hatırlayalım. Elif harfi hareketsiz gelecekti. Önünde üstün olacaktı. Met harfi olacaktı. Vav harfi hareketsiz gelecekti. Önünde ötre harekesi olacaktı. Met harfi olacaktı. Ya harfi hareketsiz gelecekti. Önünde esre harekesi olacaktı. Bu da met harfi olacaktı. İşte bu met işareti, bu vav, ya, elifin olmadığı yerlerde harfimizin altında met, mim ve dal harfleri şeklinde gelir ve bize şunu söyler. Bir elif miktarı harfimizi uzat. Şimdi örneklere tek tek inceleyelim. Birinci kutucuğumuza bakalım. Vav harfinin altına gelmiş. Okuyuşumuz nasıl oluyor? Yuraune. Bakın u sesiyle bir elif miktarı uzattım. Burada yaptığımız küçük bir hata oluyor genellikle benim duyduğum. Elifi uzatıyoruz burada. Yani hemzeyi, harekeli elif harfini uzatıyoruz. Sakın burada vav harfini vu diye uzatmayın. Vav harfinin üstündeki elifi uzatıyoruz. Tekrar okuyayım. Yuraune. İkinci kutucuğumuzda yine vav harfinin üzerinde elif gelmiş. Alta met işareti koymuşlar. Burada da bir elif miktarı uzatacağız. Şunun gibi. Teşaune. Yine üçüncü kutucukta ve dördüncü kutucukta da aynıları gelmiş. Vav harfinin üzerine harekeli bir elif, altına da met işareti gelmiş. Okuyuşumuz gene şu şekilde olacak. Üçüncü kutucuğu okuyorum. Ru'usekum. Dördüncü kutucuğa bakalım. Mes'ulen. Bakın bir elif miktarı okuduk. Alta indiğimizde sağ taraftaki ilk kutucuğa bakalım. Bu sefer bir şey farklı. Vav harfinin altına met işareti gelmiş ama vav harfinin üstünde bir elif yok. Harekeli elif yok. O zaman burada harfimizin kendisini uzatacağız demektir. Yani direkt vav harfini uzatacağız. Üstünde bir elif olmadığı için. Nasıl okuyacağız? Davude, Davude. Vav harfini bir elif miktarı uzattım. İşte bize bu bir elif miktarı uzattıran işarete biz met işareti diyoruz. Sıradaki konumuz kasır. Kasır uzatılmaz anlamına gelir. Yazım kuralı gereği uzatma harfi olduğu halde uzatılmaması gereken yerlerde bulunur. Yine ekrana baktığımızda kasır işaretlerini ben daire içerisine aldım. Hemen birinci kutucuğumuzu bir inceleyelim.
Kasır olmasaydı ene şeklinde uzatacaktım. Çünkü nunun üzerinde üstün harekesi var. Yanı başında hareketsiz elif var. O zaman burada bir met harfi var diye ne şeklinde uzatmam gerekiyordu. Ama altında kasır yazdığı için okuyuşum ene oldu. Bakın uzatmıyorum. Medin tam tersi olarak düşünebiliriz bu işareti. Uzatılacak yerde normalde kasır işaretini gördüğüm zaman uzatmayı iptal ediyorum. İkinci örneğimize bakalım. İkinci kutucukta yine vav'ın altına gelmiş. Normalde gelmeseydi gasır, o vav harfi met harfi olacaktı. Çünkü vav harfinden önceki harfimizin harekesi ötre. Nasıl okumam gerekiyordu? Ulaike. Ama gasır gelmiş met harfinin altına. O zaman uzatmayı iptal ediyorum. Nasıl okuyacağım? Ulaike. Ulaike. Şimdi gelin bu anlattıklarımızın ışığında sayfamızı baştan sona bir okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanu, Amene, Adem'e, Harune, Ayetun, Hâzâ, Musa, Takva, Yurâûne, Teşâûne, Ru'ûsekum, Mes'ûlen, Davud'e, Raufun, ve lâ ye'uduhu, Enbi'ûni, Ene, Ulaike, Du'aukum, Evliyâukum, El-mela'u, Cezâuhum, Haulâi, Âbâuna, ve mele'ihi mâukum, fe in fâ'û müstehzi'ûne. Evet Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşim, bu dersimizde burada noktalandırmış bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.